Bunu bir salon minderi işliyorum. Bunu işlerken de hani sanatın ne olduğunu anlamak için bazı öyküler, nasihatli öyküler var. Onlardan anlatacağım. Yani sanatın ne olduğu bilinsin. Adamın biri yola çıkmış, giderken birine rastlamış, arkadaş olmuşlar, yolda gidiyorlar. Giderken demiş arkadaşına ki, ya demiş, bir ekin yanından geçiyorlar, buğday ekininin. Ya diyor, ha bu buğdayın sahibi diye, bu ekinin sahibi bunu yemiş mi acaba, yiyecek mi diyor. Yanındaki de içinden geçiriyormuş ki bu ne ahmak adamdı. Tarlada buğdayı nasıl yiyecek de yemiş mi yiyecek mi diyor ve adamı içinden akılsız bir adam sanıyor. Buğday tarlada içen yenir mi cibinden? Geliyorlar, yürüyorlar, geliyorlar, bir yokuşa rastlıyorlar. Orada da adam diyor ki yine, ya diyor, ha burada bir merdiven yap da diyor, bu yokuşu çıkalım diyor. Adam içinden diyor ki ya bu nasıl adam, ben ne zaman buradan merdiven yapacağım buna da bu gidecek diye. Yine içinden adamı kınıyor. Geliyorlar bunlar bir şehire iniyorlar. Adam orada diyor ki arkadaşına yine, ya diyor, ben diyor nerede kalacağım diyor. Tabii ki beden diliyle adam söylüyor. Fakat yanındaki anlamıyor yine adamı. Diyor ki, geliyor evine. Diyor ki ya diyor, bir ahmak adamla arkadaş oldum, yolda geldim diyor. Buğday tarlasını adam yemiş mi yiyecek mi? Ya adam nereden yiyecek tarlada ekini diyor falan. Merdiven yap diyor yokuşta diyor. İşte nerede kalacağım dedi bana. Dedim ona ya gider otelde kalırsın. Derken adamın bir kızı var. Kızın da dudağında bir yırık varmış doğuştan. Hani onu şimdi dikiyorlar eskiden. Yok tıp. Tabii ki bu çok eski bir öykü.
Geliyor evinde işte kızına diyor ki, ya diyor kızım diyor, ben bir adamla arkadaş geldim diyor. Bana bunları böyle böyle söyledi diyor. Anlatıyor kızına. Kızı diyor ki baba diyor, olmasın ki o diyor Şah Abbas'tı diyor. Demek ki adam bir düşünüyor. Tabii düşününce insanın aklına çok şeyler geliyor. Yani diyor buğdayı yedi mi yiyecek mi? Adamın borcu var mı? Buğdayı satıp borcuna mı verecek? Yok işte sana merdiven yap demek bir şey laf açalım sohbet de yokuşu anlamayalım demiş olabilir demiş. Oradan sonra nerede kalacağım deyince beni misafir et demek gibi bir şey olabilir mi diyor. Adam uyanıyor, gidiyor adamı çarşıda buluyor. Geliyor, götürüyor eve, diyor ki ya diyor bende misafir kal diyor. Alıyor götürüyor onu evine. Gelince adam tabii yolculuk yapmış. <laughs> Adamı yolculukta bir insanı iyi tanınırmış. Anlamış ki bu bunun aklı değil. Evde bu kız bu akılları verdi diye kıza bir laf atıyor. Diyor ki bu ocak diyor iyi ocak ama diyor. Taşı diyor çatlak diyor. Şimdi bilmiyorum gençler benim bu dediklerimi iyi anlarlar mı? Ocak yani ateşin yandığı yer. Kız da ona beden dilinle diyor ki taşı çatlak ama diyor tütün çekmesine bak diyor. Yani ateşin dumanını çekmesine bak. Şah Abbas buna talip oluyor kıza. Çünkü akıl büyük bir sermayedir. Onun için burada adam akıla değer veriyor. Kıza bir dünür yolluyor. Benimle evlenir mi diyor. Deyince bunu ben babamdan dinlemişim bu öyküyü. Babam 97 yaşında öldü. Öleli 30 sene oldu. Bazı eski sözler padişahlardan değil de peygamberlerden kalmadırlar. Çünkü bunlar miras gibi atalardan gelirler. Hani bazı sözler kitaptan efsal diye söylentilerimiz vardır.
Kız diyor ki dünüre, bugün padişah diyor Şah Abbas. Padişahlıktan inerse diyor, beni nasıl bakacak diyor. Bu sefer padişah buna iki tane kaşık yapıp gönderiyor. Ağaçtan odun kaşıkları. Şimdi demir kaşıklar insanların dişlerini mahvetti. Eskiden odun kaşıklarla biz yemek yerdik. Şimşir kaşıklarıyla. Şimdi onlar çok değerli. Oradan sonra kız iki tane kaşığı eline alıyor, bakıyor, diyor ki bunların biri diye yapar iki akse diyormuşlar paraya. İkisi diyor yapar dört akçe diyor. Bu beni bakar diyor padişahlıktan inerse. Şimdi burada ne demek istediğimi anlatabildimsem sanatın ne kadar değerli olduğunu anlatmak istiyorum. Ben sanatı çok değerli görüyorum ve yanılmadığıma da inanıyorum. Şimdi ben bu öyküyü anlattım. Şu anda işlememe de devam ediyorum. Çin iğnesi işliyorum. Adamın biri mezarlığın yanından geçiyor. Yanında da arkadaşı var. Mezarlıkta kafa tasları var. Onların bir tanesini eline alıyor, o yan bakıyor, bu yan bakıyor derken bakıyor ki ona bir kurşun vurmuş, tabii ki öykü. O kurşun vurmuş ama içeriye geçmemiş. Onu atmış oraya. Oradan sonra bir tane daha almış. Onun da kurşun bir taraftan vurmuş, delmiş, bir taraftan çıkmış kafatasını. Onu da atmış oraya. Oradan sonra adam üçüncü eline almış. Bakmış ki kurşun vurmuş, delmiş kafayı, içeriye düşmüş, orada kalmış.
Onu opmuş, kafasına vurmuş, yerine koymuş. Yanındaki demiş ki ya demiş, sen ne yaptın burada demiş. Ya demiş, onun kafasına laf hiç geçmemiş demiş. Vurmuş kafaya, hiç geçmemiş demiş. Ötekine de demiş, bir taraftan vurmuş, bir taraftan çıkmış laf. Onun da demiş, kafasına üçüncünün demiş vurmuş, içeride kalmış kurşun demiş. Ya ne güzel misal. Şimdi dediğim şu yani, dinleyelim, anlayalım ve yaşayalım. Onun için sanatın ne kadar değerli olduğunu anlatmak istedim. İnşallah anlatabildim. İşte böyle bir adamda kasnağı sallayıp duruyorum. Sallasana, sallasana mendilini. Sallasana, sallasana mendilini. Göndersene, göndersene sevdiğimi. Ben bu sanatımı çok seviyorum. Herkese de işlemeyi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Bazı yorumlarda cevap verebiliyorum. Bazılarına zaman bulamıyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.